Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa DESTICI, Azerbaycan ordusunu Karabağ'da gerçekleştirdiği anti terör operasyonundan dolayı tebrik etti. Karabağ Türktür, Türk kalacaktır dedi. DESTICI, Avrupa'da artan İslam karşıtı eylemlere de tepki gösterdi.
Elbette ki Karabağ Azerbaycan'dır. Karabağ Türk'tür ve Türk kalacaktır.
Azerbaycan'ın Karabağ'da yaptığı anti-terör operasyonunu değerlendirdi, bir kez daha Azerbaycan'a destek mesajı verdi.
Can Azerbaycan'ı. Bu başarılı operasyonu, terör operasyonu gerçekleştiren Azerbaycan ordusunu bir kez daha tebrik ediyoruz. Şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyoruz ve yaşasın Azerbaycan, Türkiye dostluğu diyoruz. Yaşasın Türk Devletleri Teşkilatları Birliği diyoruz.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa DESTICI, partisinin İstanbul İl Kongresi'nde konuştu. Hollanda'da ırkçı Pegida hareketi liderinin Kur'an-ı Kerim'e saldırısına tepki gösterdi.
Bu alçaklığı, bu çirkin davranışı, bu bizim kutsalımıza olan hakareti sadece Pegida lideri ırkçı bir şovenistin, İslam düşmanı bir sapığın, bir ahlaksızın, bir din düşmanının yaptığını düşünmüyoruz. Bunun Avrupa devletlerinin, batılı devletlerinin bilinçli bir operasyonu ve propagandası olduğunu düşünüyoruz.
Mustafa DESTICI yerel seçimlere yönelik hazırlıklara devam ettiklerini de söyledi. Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız. Büyük Birlik Partisi olarak Cumhur İttifakı'nın ruhuna sahip çıkmaya devam edeceğiz ifadesini kullandı.